Bilişim Gündemi.
Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. İnternet günlük hayatımızın içerisine her geçen gün daha fazla girmekte. Doğal olarak firmalarımız da internetle bizlere ulaşmak için çeşitli arayışlar içerisinde. Özellikle son yıllarda Türkiye'de de elektronik ticaretin yaygınlaşması, bundaki iş hacminin genişlemesi, insanların sosyal medyalarda firmalar tarafından ulaşılması, taleplerin buradan alınması gibi çok yeni yaklaşımlar içerisindeyiz. Bu da bize yeni farklı kavramları getiriyor. Bunlardan birisi de aslında günlük hayatta çok duyduğumuz SEO kavramı. SEO'lar, SEO çalışmaları, SEO yönetimleri gibi kavramlar. Bugün konuğumuzla bu konuyu ele alacağız. Kendisi SEO uzmanı ve sosyal medya uzmanı Sayın Neslihan Dikmen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özhan Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Neslihan Hanım, isterseniz öncelikle SEO uzmanı ve sosyal medya uzmanı dedim ama dinleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız ilk başta?
Elbette adım Neslihan Dikmen. İletişim Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllar gazetecilik yaptıktan sonra çağımızla birlikte, gelişen teknolojiyle birlikte SEO benim de hayatıma girdi. Aslında teknolojinin hayatımıza kattığı bir kavram SEO ve olmazsa olmazlardan biri. Ben de çok yeni öğrendim ama çok gelişmekte olan ve şu anda internet hayatında olan her kişinin ihtiyaç duyduğu bir arayış, bir sektör SEO ve sosyal medya.
Evet. İzmir'de bir firmanız var ve bu firma üzerinden SEO üzerine, sosyal medya üzerine ve web üzerine çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet, İzmir'de bir, evet, evet,
Biraz iş hayatınız hakkında bilgi verir misiniz?
evet, elbette, elbette.
Firmanız hakkında, çalışma alanları.
Yaklaşık 1,5 yıllık bir firmayız. Yeni gelişmekte olan ve ufku açık olan bir firmayız. Profesyonel bir ekibimizle çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmaların içeriği ise şöyle Özhan Bey. İnternetle birlikte artık birçok hepimiz olduğu gibi arayışlarımızı internet üzerinden gerçekleştiriyoruz. Yani en basitinden çok hani internetle alakasının olmadığını düşündüğümüz kişiler bile bir şekilde internetin mutlaka içindeler ve internet üzerinden bir arayış yapıyorlar. Şöyle örneklemek gerekirse genelde bunu müşterilerimize yapıyoruz. Hani çok basit ve herkesin algılayabileceği bir şekilde. Şu anda bir ev hanımı çok basit bir tabirle evindeki halılarını yıkatmak istese bile internete girip civarındaki bu işi yapan firmalara bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Şimdi bizim yaptığımız iş arama motorlarında birçok firma öne çıkmak için çok ciddi çabalar gösteriyorlar ve çok ciddi bütçeler ayırıyorlar.
Şimdi SEO'nun açıklaması da budur zaten. Firmanızın ya da web sitenizin arama motorlarında tüketiciye ulaşmasını sağlamak ve bu anlamda da ön sıralarda ve ilk sayfalarda çıkmasını sağlamak. Bununla ilgili de yaptığımız çalışmalar işte tamamen teknik çalışmalar yapıyoruz. Yani o rakiplerinizin önüne geçip o işi yapan firmaların arasından sıyrılıp size ulaşmak isteyen tüketiciye ön sıralardan ya da ilk sayfalardan girmenizi sağlamak. Yaptığımız işin ana hatlarıyla şekli bu. Zaten SEO demek de Search Engine Optimizasyon, yani arama motoru optimizasyonu demek. Arama motorlarında firmanızın ya da web sitenizin ön sıralarda çıkmasını sağlamak. Ana hatlarıyla böyle.
Evet, radyosunu yeni açan dinleyicilerimiz için tekrar hatırlatalım. Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında firma Zirve'den Neslihan Dikmen Hanım'la sosyal medya ve bunun uzantısı olarak tabii ki en önemli kavramlardan birisi SEO.
Hı hı,
SEO nedir? Bunun üzerine bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Neslihan Hanım, SEO kavramını biraz daha firma düzeyinde indirgeyelim isterseniz. Örneklendirmek dinleyicilerimizin daha iyi anlaması açısından.
hı hı.
Herhangi bir alanda faaliyet gösteren bir firmamız var.
Evet.
Bu firmamız ürünleri mevcut ve bunu bir şekilde müşteriye ulaşmak istiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı,
İnternet dünyasına ulaşmak istiyor. Burada SEO nerede devreye giriyor? Yani SEO yönetimi, SEO çalışması bu firmaya ne kazandırıyor?
hı hı.
Buradan başlarsak belki biraz daha SEO kavramını anlatabiliriz.
Elbette, elbette. Şöyle ki Özlem Bey, ne kadar iyi bir web siteniz olursa olsun, ister yeni açılmış bir firma olun, ister e-ticarette dünya devi bir firma olun. Eğer ilgili altyapı çalışmaları yapılmazsa, bu firmanızın ya da web sitenizin tanıtımı ve onunla ilgili bir takım düzenlemeler yapılmazsa, bu kadar hareketli, her gün günde binlerce bilgi giriyor internete. Ve dünya devi Türkiye'de şu anda Türkiye Türkiye'nin %90 hacmine sahip bir Google'dan bahsediyoruz. Şimdi binlerce bilginin ve firmanın girdiği internet gibi uçsuz bucaksız bir deryada sizin rakiplerinizin arasından sıyrılmak, ön sıralara çıkmanız için ya da ön sıralarda bulunup kendinizi daha iyi tanıtabilmeniz için çok basit iki tane yöntem var. Bunun bir tanesi ya bu işe çok ciddi bütçeler ayırıp bu işi direkt Google aracılığıyla ciddi rakamlar ödeyerek, reklam vererek ön sıralara çıkmak. Fakat burada da şöyle bir durum söz konusu. Şimdi Google çok profesyonel ve kurumsal bir firma olduğu için veya diğer arama motorlarından da bahsedelim, Google üzerinden gitmeyelim.
Paranız ve bütçeniz bittiği zaman sizin otomatikman sıralamanızı yine geriye atar Google. Yani atıyorum 10. sayfadan 100. sıradan mı girdiniz Google'da reklam verdiniz? Sizi evet o reklam için ayrılan bütçe ve zaman süresi içerisinde ön sıralarda tutar. Ama para ve bütçe bittiği zaman sizi otomatikman geriye atar. Dolayısıyla bizim yapacağımız iş o noktada devreye giriyor. Yani ya bu işe çok sonsuz bir bütçe ayırıp bu işi öyle bu şekilde yapmak gerekiyor ya da doğal altyapı çalışmalarıyla. Bu da şöyle, web sitenizin tamamen ya da firmanızın çok iyi düzenlenen ve belirli ayarları internet ortamında yapılmış bir ayarlaması olmadığı sürece ne yaparsanız yapın, hani isterseniz dünyanın en büyük sitesi olun, en büyük e-ticaret firması olun. Bu düzenlemeler yapılmadığı sürece çok da hedef kitlenize ulaştığınız söylenemez. Özellikle de internetin bu kadar hayatımıza girdiği bir dönemde. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Tamamen özgün içeriklerle, firmaya ait bilgiler, firmaya ait görsellerin içinde yer aldığı ve gerekirse haberlerle, bloglarla, işte köşe yazılarıyla desteklenen bir çalışmayla, yani tamamen doğal hitleriyle o firmanın süreç içerisinde ön sıralara çıkıp bunu daha az maliyetlerle yapmasını sağlıyoruz.
Aslında şöyle, sizin de anlattığınızdan hareketle SEO yönetimi arama motorlarının çalışma prensiplerini sizin web sayfanıza uyarlamak aslında bir anlamda.
Bilip, evet, uyarlamak. Aynen öyle. Yani çok doğru özetlediniz.
Çünkü yani yıllarca olan serüveni de şey yaptığımızda firmalarımız 2000'li yılların başlarında web sayfaları yoktu.
Yoktu, evet.
2010'lu yıllara doğru gelirken firmalarımıza artık hatta Türk Ticaret Kanunu gereği de web sayfaları olma zorunluluğu getirildi.
Tabii ki, evet, evet.
Web sayfaları yapıyorlar. Bunu çok farklı şekillerde yapıyorlar. Bizler de karşılaşıyoruz çoğu zaman. Öğrenci arkadaşlara cüzi ücretler vererek yapılan web sayfaları var.
Maalesef. <laughs> Evet, evet, evet.
Profesyonel bu işi yapan firmalarımız sayısı da arttı. Bu firmalarımıza yaptıran kişiler var.
Evet. Hı hı.
Kendi imkanıyla kendisi yapan kişiler var. Çok farklı var. Fakat burada asıl amaç şu galiba. Evet, sadece web sayfası olarak bakarsak telefon adresi, iletişim gibi ulaşım sağlamaya yönelik baktığımızda bu web sayfaları yeterli olabilir. Fakat asıl ticarette rekabet sağlamak, firmanızı büyütmek, daha fazla internet dünyasından yararlanarak müşteriye ulaşmak, çok farklı alanlardaki mesela İzmir'deki bir firmamızın Hakkari'deki, Kars'taki müşteriye ulaşması veya dünyanın farklı bir noktasındaki müşteriye ulaşmasını gibi hedefleriniz varsa işte o zaman SEO yönetimi devreye giriyor ve SEO çalışması profesyonel bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Aynen öyle Özhan Bey. Yani eğer bir web siteniz varsa ve bu web siteniz üzerinden internet ortamında para kazanmayı hedefliyorsanız mutlaka ilgili ayarlamaların yapılması gerekiyor. Sizin de özetlediğiniz gibi aslında çok basit bir tabirle bu işin yer aldığı arama motorlarının prensiplerini ve sistematiğini bilip Bunu müşterilerimizle ya da firmalarımıza uyarlayarak her iki ortak müşteriyi, her iki dengeyi bir ortak müşterilikte buluşturmak SEO çalışması. Sadece SEO çalışmasıyla da bitmiyor. Yine son zamanlarda hayatımıza giren farklı terimlerden bir tanesi de sosyal medya danışmanlığı. Şimdi sosyal medya danışmanlığı derken aslında şuradan yola çıktı. Biz birçok firmamızla ya da birçok firmaya baktığımızda ya çok yoğunluktan <clears throat> ya da bu alana ilgi duymadıklarından dolayı yani bakıyorsunuz çok kurumsal ve devasa bir firma ama sosyal medyada herhangi bir hiçbir bağlantısı yok, hiçbir paylaşımı yok, hiçbir tanıtımı yok. Şimdi sosyal medyanın bu kadar hayatımıza girdiği bir dönemde bu tür devasa firmaların ya da hani kurumsal diye baktığımız firmaların bir sayfasının olmaması aklımı hep kurcalamıştı. Hani neden böyle bir hiçbir çaba göstermemişler? Yani isteseler bunu çok rahat yapabilecekler. Bunun için ekip oluşturabilirler, kadro oluşturabilirler. Fakat o yoktu. Yani birçok hani görüşmelerimiz sonucunda aslında istatistiksel olarak ortaya çıkan bir şey oldu. Yani biraz da bize yönelen tekliflerin sonucunda bu <laughs> biraz da mesleki olarak etiketimiz oldu. Şimdi birçok firmada şunu diyor, evet bir web sitemiz var ve biz çok yoğun çalışıyoruz ama bu işe ayıracak ne zamanımız, ne bir sosyal medya bilgimiz, ne de bir personelimiz var. Bu yaptığımız işi bizim sosyal medyada da duyuracak bir şey. Sosyal medyanın önemi şu noktada devreye giriyor Sami. İnternette ne kadar çok yer kaplarsanız Google sizi doğal hitler dediğimiz süreçte o doğal hitlerin toplamında sizi otomatikman zaten yukarıya çıkarır. Şimdi Google'ın kendi bünyesinde günlük bütün siteleri, yani Google'a bir nokta bile koysanız kendi bünyesinde bot dediğimiz bizim teknik olarak örümcek de denilen robotlar sayesinde siteler ve Google günlük taranır ve oraya bir nokta bile koymuş olsanız o mutlaka kaydedilir. Dolayısıyla orada ne kadar çok paylaşım yaparsanız, işte sosyal medya paylaşımlarınız, SEO çalışmanız, web sitenizin güçlü olması, web sitenizin özgün olması, çalıntı bilgi ve linklerin olmaması, orada paylaştığınız bir cümlenin bile size ait olması gerekiyor ki bir özgünlük kazansın ve size bir artı kazandırsın. Bütün bunların toplamında işte ana başlık olarak SEO ortaya çıkıyor. Öyle bir çalışma ki hani şu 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 aşamalı ya da şu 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 kademeden oluşan diyebileceğimiz bir şey değil. Aslında bütün bu az önce özetlemeye çalıştığım işte sosyal medyada yer vermek, özgün bilgilerini paylaşmak, site içindeki yani arka plandaki matematiksel dengelerin tamamen Google'ın isteklerine ya da ilgili arama motorunun prensiplerine uygun olması.
Firma ile ilgili videoların paylaşılması, haberlerin paylaşılması, firma ile ilgili işte bloglar oluşturulması, köşe yazılarının oluşması, aslında bütün bunların tamamı sosyal medya SEO olarak ortaya çıkıyor. Sosyal medya danışmanlığı firmalarımızın tamamen bize gelen talepleri doğrultusunda oluşmuş bir şey. İşte Neslihan Hanım, bizim evet böyle bir işimiz var. Sizinle de SEO anlamında çalışıyoruz ama baktığımızda bir sosyal medya paylaşımları yok. Biz bu firmalarımıza işte ilgili sosyal medya ağları üzerine işte Facebook olur, Twitter olur, LinkedIn olur, bunlar üzerinden sayfalar açıp onlar adına paylaşımlar yapıyoruz.
Evet, bu da oldukça.
Yani aslında evet bütün yani çalışmayı taahhüt ettiğimiz süre içerisinde firmalarımızla o firmanın internetteki yüzü oluyoruz aslında. Yani arka planda çalışan ama onları en iyiye götürmeye çalışan bir nevi hani bir itenek. Yani onlar zaten işlerini çok iyi yapıyorlar. Hani biz de bu noktada onlara bir artı kazandırarak o firmanın ilgili noktalara gelmelerini sağlıyoruz.
Evet, biz de zaman zaman programımızda sosyal medya konusuna yer verirken bunu özellikle vurguluyoruz. Gerçekten firmalarımızın, kurumlarımızın artık sosyal medyayı profesyonel yönetmeleri lazım. Çünkü sosyal medya yönetimi gerçekten profesyonel bir iş.
Aynen öyle. Evet.
Bunu doğru yapılması lazım. Türkiye'de bazı kurumlarımızın gitgide bunu doğru kullandığını görüyoruz ama örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim sonucunu belirleyen sosyal medyayı biz Türkiye'de firmalar olarak çok ne derece doğru kullanıyoruz dersek çok da fazla doğru kullanmadığımızı görüyoruz.
Tabii.
Kişisel paylaşımlar, kişisel kullanımlar maalesef had safhada.
Maalesef. Evet.
O yüzden sizin de vurguladığınız gibi gerek SEO yönetimi, gerek sosyal medya yönetimi profesyonel olarak yapılması ve bu şekilde yürütülmesi lazım.
Evet.
Peki bu alanda çalışan kişi olarak firmalarımızdan sosyal medya veya SEO çalışmasına verilen önemi nasıl buluyorsunuz?
Hı hı.
Yani yeterince önem veriyorlar mı?
E,
Veya ilk bir sizle karşılaştığınız bir müşteriniz açısından baktığımızda ona bunun faydasını anlatmakta zorluk çekiyor musunuz?
<laughs> Evet. Şöyle şey, maalesef evet. Yani şimdi şöyle bir şey var Özhan Bey. Hani sizin de özetlediğiniz gibi sosyal medya hayatımıza girdiği zaman hani sosyal biz maalesef yani bir şekilde altyapısı oluşturulmadan internetin göbeğine düşmüş, teknolojinin göbeğine düşmüş bir toplumuz. Şimdi sosyal medya dediğiniz zaman yani çok kurumsal bir firma da işte ya da ne bileyim bakıyorsunuz çok büyük bir firma, işte ağları olan, şubeleri olan bir firma ama sosyal medya dediğiniz zaman bunu sadece bir çocuğun elinde gördüğü Facebook'ta paylaştığı paylaşımlar olarak ya da ne bileyim işte bir YouTube'da video izlemek olarak algılıyor. Biz bu işin en temelinden başlayıp hani tabiri caizse teşbihte hata olmasın. Hani alfabesinden başlayıp işi gösterip bu işin onun için ne kadar gerekli olduğunu anlatmaya çalışıp ondan sonraki süreçte ikna edebilirsek hani o onun kafasındaki algıyı değiştirebilirsek birlikte çalışıyoruz. İşte en önemli süreç o ikna edebilme noktasında. Çalıştığımız zaman zaten bir problem olmuyor. Çünkü biz çok genç, çok işine inanan, çok profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Son derece de hassaslar bu konuda ve ben özellikle çok hassasım. Fakat o ikna sürecinde Özhan Bey, yani sosyal medya danışmanlığı ve SEO dediğiniz zaman o süreçte bayağı bir ciddi eğitim faslından sonra birlikte çalışabilmenin noktasına gelip bu noktada işte hangi ortak müşterekte buluşuruz, nasıl yaparız, nasıl yapılmalıdır? O süreci açtıktan sonra zaten bir kere çalışmaya başladıktan sonra problem olmuyor ama o süreçte bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bilinen bir iş değil. Şu ana kadar hep bunu çok kurumsal firmalar biliyor Özhan Bey. Yani çok büyük devasa firmalar biliyor. Zaten onlar direkt çok ciddi bütçelerle bu işi Google AdWords aracılığıyla hallediyorlar. Yani oraya belli bir bütçe ayırmışlar. Direkt Google'da ilgili kelimeyle ya da ilgili işle ilgili arandığında direkt ilk sırada Google reklam olarak çıkıyor. Şimdi peki herkes bu bütçeyi ayırabilir mi bu işe? Şimdi bu bütçe dediğimiz zaman Özhan Bey, bunlar çok ciddi rakamlar. Yani çok çok affedersiniz hani dinleyicilerimizi de bilgilendirmek ya da konuyla ilgili bir fikir sahibi etmek adına söylüyorum.
Yaklaşık rakamlar olabilir, evet.
Yani şöyle ki hani günlük 1000 lira 1500 lira ödeyen firmalarımız var. Günlük 5000 lira ödeyen firmalarımız var. Aylık 15 bin 20 bin lira ödeyen şahit olduğumuz firmalarımız var. Hani bu rakamların sonu belli değil. Çünkü neden? Şimdi bazı sektörler var ki dönemsel olarak çok ciddi hareketlilik gösterir. O hareketlilik döneminde aslında bizim ülkemizdeki firmalarımız şunu yapıyorlar. Bütün bir sene hani böyle suyun akışına doğru gidip tam böyle işlerin hareketlendiği zaman o aslında bütün bir yıl kendi firması ve kendisi için yapması gereken yatırımları ya da düzenlemeleri o sezonsal hareketlilik dönemine sığdırmaya çalışıyor. Bu defa ne oluyor? O etiket kelimeyle ilgili arandığınız işte atıyorum İzmir'de gelinlikçiler ya da gelin hani önümüz artık <laughs> hani baharla birlikte biliyorsunuz düğünler ve buna paralel birçok sektörde hareketlilik olacak.
Evet.
Atıyorum bir gelinlik sektörü. Şimdi bütün bir sene durup tam işte şu gelin damat fuarı ve arkasında işte sezona girişle birlikte birden bir birikme ve yatırım olunca bu defa ilgili arama kelimelerinin birim fiyatları yükseliyor. Bu da ne oluyor? Ciddi rakamlar ve ciddi bütçelerin artmasını, yani ciddi bütçelerin ayrılmasını gerektiriyor. Biz de firmalarımıza diyoruz ki hani bu süreci uzun bir süreye yayalım. Küçük altyapı çalışmalarıyla sizinle ilgili sürekli uğraşan, sürekli çalışan, sizin daha ileriye gitmenizi sağlayan bir ekiple bunu çok çok ciddi bütçeler ayırmadan süreç içerisine yayarak hani yavaş yavaş ama emin adımlarla Bizimle olan hukukunuz bittiği zaman bile en azından sizi bıraktığımız noktada ya da onun bir iki tık altında kalabileceğiniz bir noktaya getirelim diyoruz.
Burada hemen ben sözünüzü keserek bir noktanın da altını çizmek istiyorum.
Evet, estağfurullah. Buyurun.
Çünkü genelde bizim toplumsal olarak şöyle bir algı da var. Ben web sayfamı çok güzel bir web sayfası profesyonel olarak yaptırdım. SEO yönetimle ilgili ayarları da yaptırdım. Sosyal medyayı da yaptım. Fakat bu bitti zannediyorlar. Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi SEO yönetimi, sosyal medya yönetimi, web sayfaları sürekli bir canlı organizma gibi sürekli takip edilmesi, sürekli güncellenmesi, sürekli devam etmesi lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Örneğin şu an için revaçta olan bir kelime arama motorlarında 3 ay sonra, 4 ay sonra revaç kaybedebilir, önemini kaybedebilir.
Yani önemini kaybedebiliyor. Yani evet, aynen öyle.
O yüzden buradan altını çizmemiz gereken bir şey firmalarımıza da özellikle bir bilgi amaçlı.
Evet, kesinlikle.
Sosyal medya yönetimi ve web sayfası yapımı, SEO yönetimi gibi kavramlar bir seferlik yapılacak kavramlar değil.
Aynen.
Aslında buna vakit ayırıp bunun sürekli olarak takip edilmesi gereken kavramlar, ancak o zaman gerçek başarıya ulaşılıyor.
<laughs> Evet. Takip et. Aynen öyle. Ciddi bir ekip tarafından sürekli ve düzenli takip edilmesi gerekiyor. Aslında en büyük sorun şurada oluşuyor Hasan Bey. İşte dediğim gibi hani benim de en büyük sıkıntılarımdan biridir. Eğitimini vermeden bir şeylerin göbeğine konulduğu zaman bir şeyi bir yerin merkezine koyduğunuz zaman bulunduğu yerin farkına varamayabilir ya da önemini algılamayabilir. Şimdi web siteleri çok farklı değişiklikler kaydedilen sistemler. Yani bunu sizin de az önce belirttiğiniz gibi üniversite öğrencisi de yapıyor çok düşük bütçeleri ama dolar bazında çok ciddi bütçeler ayrılan web siteleri de var. Sizin bu web sitesine çok ciddi paralar ayırmış olmanız, SEO yönetimini web sitenizi yapan kişi tarafından yaptırmış olmanızla birlikte sizin işiniz bitmiyor. Çünkü internete girdiğiniz zaman şunu düşünmek gerekiyor. Ben ekibime ve firmalarıma da bunu söylüyorum. Burada yalnızca siz yoksunuz. Burada sizinle birlikte bu işi yapan Türkiye ve dünya genelinde binlerce, yüz binlerce, milyonlarca firma var. Evet, çok iyi bir web siteniz olabilir. Web sitenizin altyapı çalışmaları da düzenli olabilir. Fakat bir taraftan bunu bir koşuya benzetirsek arkanızda ya da önünüzde sürekli koşan, hareket eden birileri var. Ve bu bilgileriniz sürekli güncellenip sürekli artı bir şeyler ilave edilmediği zaman her türlü oluşumu profesyonelce düzenlenmiş bir web sitesi bile bir süre sonra yine geri sıralara gidebilir. Dolayısıyla bir elin sürekli o sitenin üzerinde olması gerekli.
İşte sürekli güncel resimlerin yüklenmesi ve bu resimlerin kesinlikle özgün olması, firmaya ait olması, bilgilerin bir yazı bile paylaşılacak olsa firmanın yaptığı işle alakalı olarak bunun tamamen kendi cümlelerinizle, kendi kelimelerinizle aslında içerik editörlüğü de yapıyoruz.
Evet.
Yani firmaların gidiyoruz, konuşuyoruz. İşte ne iş yapıyorsunuz? İşte ilgili işi anlattıktan sonra biz o işi toparlayıp belirli bir çerçeve içerisinde sunup onu en doğru bir şekilde internet ortamına koymaya çalışıyoruz.
Evet, Neslihan Hanım, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben özellikle bu anlattıklarımız ışığında bizi dinleyen firmalarımıza veya yarın öbür gün SEO yönetiminde alanında çalışmak isteyen genç arkadaşlarımız da bizi dinliyor olabilir. Ne tavsiyede bulunursunuz?
E,
Özetleyecek olarak genel tavsiyeler anlamında.
Bu işin çok profesyonelce öğretildiği ve aşamalarının birebir gösterildiği kurslar var. Özellikle genç arkadaşlarımız ya da bu işe gönül vermiş olan arkadaşlarımızın. Tabii öncelikle bir internetle alakaları olmaları lazım. Çünkü bizim işimiz tamamen internette olduğu için o ilgili kurslara müracaat ederek eğitimlerini alabilirler. Firmalarımızdan ise özellikle gerçekten bu işi kurumsal olarak yapan, bu işi düzgün yapan, tabiri caizse merdiven altı çalışmayan, gittiğiniz zaman, aradığınız zaman muhatap bulabileceğiniz bir firmayla çalışmalarını ve bu çalışmanın bir günlük, 3 aylık, 5 aylık değil sürekli olması gerektiğini bilmelerini rica ediyorum.
Evet, bu hafta Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında Neslihan Dikmen Hanım'la SEO ve SEO çalışmaları üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Gerçekten firmalarımızın daha geniş müşteri portföyüne ulaşabilmeleri için SEO yönetimi, sosyal medya yönetimi oldukça önemli ve özellikle de bunun profesyonellerce yapılması da firmalara çok ciddi kazançlar getirebileceğini düşünüyoruz.
Evet. Bir, evet. Özhan Bey, bir web siteniz varsa ve internet üzerinden para kazanmanız gerekiyorsa o SEO çalışmasının yapılması gerekiyor. Bu bu kadar net bir şey.
Evet, biz Neslihan Hanım'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum konuk aldığınız için.
Ben programı kapatmadan önce yayın koordinatörümüz Mutlu Füsun Küçük, teknik yönetmenimiz Korkmaz Koçoğlu, yayın asistanımız Berna Gümüş ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak herkese iyi hafta sonları diyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir Bilişim Gündemi programında sizlerle buluşmak üzere.